E, garip bir oyun oynayacağız. Buldum arkadaşlar oyunu. Arkadaşlar çektiğim bir video vardı, en güzel goller. Çok üzgünüm, o, o videoda sesim gelmemiş. Çünkü kulaklık takmışım arkadaşlar. O videoda yaptığım şeylerden özür dilerim arkadaşlar. Hmm, duymadıysanız videoyu arkadaşlar izleyin. Arkadaşlar göreceksiniz zaten. Bir dakika sonra açılacak arkadaşlar zaten. En güzel Türk futbolcuların attığı en güzel Türk futbolcuların golleri arkadaşlar. Ben konuştum böyle, ben böyle konuştum işte. Diğer videomda da sesim geldiyse bakacağım ona, videoyu da bakayım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar sesim gelmiş mi gelmemiş mi diye onu he, onlar gelmiş arkadaşlar.
Arkadaşlar sizlerle Galatasaray'ın yeni transferlerini
Arkadaşlar o videomdan sesim gelmiş. Az önce duydunuz. Arkadaşlar çok garip bir şey var. Özellikle bende. Bende. En garip şey bu. Arkadaşlar. Çok garip. YouTube'da sesim çok kötü geliyor arkadaşlar. Neden acaba? Onu tahminen vurmaya çalışacağım arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi saç oyunun adını bilmiyorum. Langs Store. İşte arkadaşlar. Bir oyunumuza giriyoruz. Bastım ben. Ben oynadım biraz siz. Arkadaşlar mükemmel bir oyun diye söyleyebilirim. Sizin de indirmenizi tavsiye ederim. Down. Böyle bunu basa basa mı saçma sapan ya. Ne saçma yapmışsınız oğlum ya. Arkadaşlar saçma bir şey istem. Ne bileyim bak böyle. Böyle basıyorum ben. Arkadaşlar o eliyle basan şeyi görüyorsunuz gördüğünüz gibi. Arkadaşlar basıyorum, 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 basıyorum. Bastıkça basıyorum arkadaşlar. Ne kadar salak bir oyun lan. Bunun olduğunu bilmiyordum. Neredeyse yirmi altı kere yapmışımdır. Arkadaşlar yarın saat sekiz gibi video gelecek ama bilmiyorum gelebilir mi acaba. Bilmem sekiz gibi video. Minecraft videosu gelebilir Bora Efe Gamer'la sekiz gibi ama bilmem. Belki Bora Efe Gamer'da olmaz, sadece ben olurum. bir gibi de bir video çekebilirim ya da on bir gibi de. Arkadaşlar o saatlerde kanalıma bir göz atın. Bence ben çekeceğim video. on bir yirmi geçe çekerim arkadaşlar. on bir yirmi geçe video çekmeye başlayacağım arkadaşlar ve on iki gibi yollarım.
Lan oğlum videonun yarısını buna verdik lan. Ne salak. Bas gaza, bas gaza, bas gaza, bas gaza, bas, bas, bas. Arkadaşlar kanalımın altı abonesi var. Ben kanalımın çok abone olması için elimden gelen her şeyi yapıyorum arkadaşlar. Sizin için ne yapacağım arkadaşlar? Ama sizin tek bana yapacağınız bir iyilik, bana abone olmanız kanalıma. Çok mutlu olurum o zaman. Ben de bir yüz elli dokuz abone olurum olmak istiyorum arkadaşlar. Çok güzel olur yoksa. Size de kanallarınızın adını verin bana abone olduklarımın. Arkadaşlar benim bir tane arkadaşım var. Söylüyorum size. Emir, Hamza. Onların, onlar benim videolarımı izliyor. Onları ben seviyorum arkadaşlar. Şu anda o videoyu izliyorsa onlara selam gönderiyorum. Yaslardı diye arkadaşlar. Salak şey basayım ben. O video arkadaşlar videoyu sonuna kadar izleyin. Ya bunda da bir gariplik var ya. Düğmeye basamıyorum. Ha, bastım sonunda. Lan trollüyor ya. Chester. Skinimiz ha Chester. Lan arkadaşlar yirmi altı kere tıkladım. Salaklık ya. Ya ben bastım sonra bas. Salak salak şeyler. Atıyorum bana ben. Oğlum kaç kere bastım? Hı. Lan arkadaşlar ne kızık lan. Ne biz burada G T A beş gibi dolaşalım. Tıklama sorunu var ya. Oyun gördüm mü ben?
Anne anne selamünaleyküm, hayırlı işler. Ne yapıyorsunuz? Bana bir tane sundan ver. Çok yakışıklı görünüyor. O kaç var elmas? Alacağım alacağım. Yetti mi? Yetmedi elmas. Beş tane elmas istiyor. Bakalım. Arkadaşlar bunu biliyorsunuz yazın bana. Mesela tıklıyorum. Bin kere tıkladım. Bak bak. Tıklıyorum ya. Ya bu saçma sapan. Lan benim bir elmasım var. Aa, işte salak. Salak şeyler. Lan arkadaşlar böyle şeyleri biliyorsanız arkadaşlar yaradanınıza kurban olayım yazın be. Arkadaşlar bu videodan hemen sonra ise anlatım videosu çekeceğim size. Arkadaşlar anlatım videosuna da olsun. Ben ne diyor lan? Is app open to open to teams best best altı best don't strange. Ya arkadaşlar ben İngilizce okuma yazma bilmiyorum. Kafama göre atıyorum. Arkadaşlar. Arkadaşlar yaradanınıza kurban olayım. Ha, bu videoyu böyle ha, bunun nasıl buna düğmeye basılacağını, bunu böyle geçenlere Allah razı olsun gerçekten. Tebrik ediyorum. Bana da söyleyeyim, ben de geçeyim yaradanınıza kurban olayım arkadaşlar. Ve videomuz bu kadar olsun. Hoşça kalın. Arkadaşlar ve.